İddia. Said Nursi'nin ve talebelerinin gördüğü veya gördüklerini iddia ettiği birçok rüyaları risalelerde yer almakta ve haddinden fazla bu rüyalara önem verilmektedir. Halbuki rüyanın dinimizde hiçbir değeri yoktur. İddiaya cevap. Bu insafsız cahiller rüyaların bir değer ifade etmediğine veya ima ile de olsa böyle rüyaların görülmesinin mümkün olmadığına dair hükmü hangi ilmi kriterlere, en ufak bir işaret olsun hangi ayet veya hadise dayandırıyorlar? Kıssaların en güzeli olan Yusuf suresi baştan sona kadar Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın rüyasını ve onun tabir ettiği rüyaların hakikatlerinden bahsetmektedir. Kur'an'dan sonra İslam ümmetinin en sağlam kaynak kabul ettiği Buhari ve diğer Kütüb-ü Sitte'de rüyalar için ayrı bölümler açılmıştır. Buhari, Kitab-ı Tabir adlı bölümün 48. babı için sabah namazından sonra yapılan rüya tabirleri ünvanını kullanmıştır. Buhari, bu babın ilk hadisini Semüre bin Cündüp'ten rivayet etmiş ve onun Hz. Peygamber aleyhisselamın sahabelerinden en fazla sorduğu şey, bugün kiminiz rüya görmüştür şeklindeki sözü olduğuna dair sözlerine yer vermiştir. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam, rüya vahyin 46 cüzünden bir cüzdür buyurmuştur. Zaman yaklaştığında müminin rüyası neredeyse hiç yanlış çıkmaz. En doğru sözlü olan kimsenin rüyası da en doğrudur. Rüya, nübüvvetin 40 parçasından bir parçadır. Müminin rüyası neredeyse hiç yalan çıkmaz. Dili en doğru olanın rüyası da en doğru olur. Kim beni rüyada görürse muhakkak ki o beni görmüştür. Çünkü şeytan benim suretime giremez. Müminin rüyası nübüvvetin 40 parçasından bir parçadır şeklindedir. Hazreti Enes anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Risalet ve nübüvvet muhakkak kesildi. Benden sonra ne Resul ve ne de Nebi vardır. Bu durum insanların gücüne gitti. Bunun üzerine Resulullah buyurdu ki, fakat mübeşşirat, müjdeciler vardır. Orada bulunanlar dediler ki, ey Allah'ın elçisi, mübeşşirat nedir? Hazreti Peygamber dedi ki, Müslümanın rüyasıdır ve o peygamberliğin cüzlerinden bir cüzdür.
Kuşkusuz İslam literatüründe rüyalarla amel edilmez diye bir kural vardır. Peki diğer yandan Allah'ın kıssaların en güzeli olarak nitelendirdiği Yusuf suresinin muhtevasını birkaç rüya ve onların tevil ve tabirleri üzerine tesis etmesi, en sahih hadis kaynaklarında belirtildiği üzere Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın rüyalara bu kadar değer vermesiyle bu kuralı nasıl bağdaştıracağız? Bu çelişki gibi görünen manzarayı şeffaf bir ilim aynasında yansıtmadan, ilmi kriterler kullanarak bu çelişki görüntüsünü ortadan kaldırmadan meşhur olmuş rüyalarla amel edilmez ifadesini sakız gibi çiğnemenin hiçbir yararı olmaz. Çünkü Allah rüyayla amel edileceğini göstermiş, Kur'an'dan koca bir sureyi rüyalara ayırmıştır. Onun Resulü aleyhissalatü vesselam da rüyayla amel etmiştir. Rabbin seni öylece seçecek, sana rüya tabirini öğretecek ve daha önce büyük babaların İbrahim'le İshak'a olan nimetini tamamına erdirdiği gibi sana ve Yakup ailesine de nimetini kemale erdirecektir. Çünkü Rabbin her şeyi hakkıyla bilir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. İşte Hz. Yusuf Aleyhisselam'a rüya tabirlerinin öğretilmesi Allah'ın büyük bir lütfu olarak gösterilmiştir. Ey hapis arkadaşlarım! Gelelim rüyalarınızın tabirine. Sizden biriniz efendisine yine şarap sunacak, öbürü ise asılacak, kuşlar da başını gagalayacak. İşte yorumunu istediğiniz iş. Böylece halledilip sonuçlandırılmıştır. Onlardan kurtulacağını anladığı arkadaşına, efendine benden bahset, suçsuz olduğumu hatırlat, dedi. Fakat şeytan efendisine söylemeyi ona unutturdu. Böylece Yusuf birkaç yıl daha hapishanede kaldı. İşte Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hapis arkadaşlarının rüyalarını tevil ve tabir etmesinin doğruluğunu Allah tasdik etmiştir. Yusuf, 7 sene bildiğiniz şekilde ekim ekersiniz. Ama biçtiğinizi, yiyeceğiniz az miktar dışında başağında bırakır, depolarsınız. Sonra bunun peşinden 7 kurak yıl gelecek. Tohumluk olarak saklayacağınız az bir miktar dışında önce biriktirdiklerinizi yiyip tüketirsiniz. Sonra onun arkasından bir yıl gelecek ki halk bol yağmura kavuşacak. Sıkıntıdan kurtulacak, bol meyve sıkıp hayvanları sağacaklar.
İşte kralın rüyasını tevil ve tabir eden Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın bu tevili hem Kur'an tarafından hem Kitab-ı Mukaddes tarafından hem de tarih tarafından onaylanmıştır. Ayrıca Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bir arkadaşının gördüğü rüyayla amel etmiş ve 15 asırdan beri İslam'ın en büyük şiarı olarak günde 5 defa minarelerden okunan ezan-ı Muhammedi ümmetine bir sünnet-i müekkede, hatta bir farz-ı kifaye şeklinde kutsal bir görev olarak yüklemiştir. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam halkı namaz için toplamak maksadıyla çalınmak üzere bir çan yapılmasını emrettiği zaman ben uyurken rüyamda yanıma bir adam geldi. Elinde bir çan vardı. Ben, ey Allah'ın kulu, bu çanı bana satar mısın dedim. Adam, pekala ama bunu ne yapacaksın dedi. Ben, bununla insanları namaza çağıracağım dedim. Bana, sana bu iş için daha hayırlı bir söz göstereyim mi dedi. Ben de ona, elbette dedim. Öyleyse şunu söyle diyerek bana ezan öğretti. Sabah olunca Resulullah aleyhissalatu vesselama gelerek rüyamda gördüklerimi haber verdim. Bana, İnşallah bu hak bir rüyadır. Kalk rüyada öğrenmiş olduğunu Bilal'e öğret. O bunları söyleyerek ezan okusun. Zira onun sesi senden daha gür buyurdu. Ben de Bilal'le birlikte kalktım. Ona teker teker arz ediyordum. O da bunları yüksek sesle söyleyerek ezan okumaya başladı. Bunu o sırada evinde olan Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh işitmişti. Hemen evden çıkıp ridasını çekerek geldi ve "Ey Allah'ın Resulü! Seni hakla gönderen Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun. Onun gördüğünün aynısını ben de gördüm" dedi. Bunu işiten Resulullah aleyhissalatu vesselam, "Elhamdülillah, şimdi bu daha sağlam oldu" dedi. Peki bir yandan Kur'an ve sünnet rüyalarla amel ederken, diğer yandan alimler neden rüyalarla amel edilmez demişlerdir? Bunun sebebi şudur. Rüyalar üç çeşittir. İki çeşidi gerçekte çıkmayacak olan türlerdir. Bunlar günlük sıkıntı veya neşeden ötürü veya daha önce etkisinde kalınmış olayların adeta hafızada ve hayalde bir bant şeridi gibi açılıp yeniden okunan şeylerdir ki Kur'an'da bunlara edgazu ahlam denilmiştir. Bu sebeple her görülen rüya doğru değildir.
Ancak Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam kötü rüyanın uğursuzluğuna inanmamayı, güzel rüyaya inanmayı tavsiye etmiştir. Rüyanızda güzel şeyler gördüğünüzde bilin ki o Allah'tandır. Kötü bir şey gördüğünüzde ise onun şeytandan olduğunu bilin. Sağ ve sol yanlarınıza tuh deyip şeytanın şerrinden Allah'a sığının buyurmuştur. Çünkü kötü gibi görünen rüyaları takıntı haline getirmek hem sürekli bir üzüntü kaynağı hem de Allah'a karşı suizana sebep kılmak söz konusu olabilir. Rüyalarla amel etmemek demek, İslam'ın hükümlerine ters düşen rüyalarla amel edilmez demektir. Örneğin bir hırsızı, bir katili rüyayla tespit edemezsiniz. Çünkü İslam'da suçlar itiraf veya şahitlerle ancak tespit edilir. Zaten peygamberlere ait olanlar hariç rüyaların hüküm koyma diye bir fonksiyonları da yoktur. Ancak rüyaların insanlara müjdeler vermek, onların morallerini düzeltmek ve geleceğe ait bazı gaybi haberlerin işaretlerini taşımak, bazı kötülüklerden kurtulmak veya güzel işlere muvaffak olmanın sinyallerini vermek gibi çok önemli fonksiyonları vardır. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Risalet ve nübüvvet muhakkak kesildi. Benden sonra ne Resul ve ne de Nebi vardır. Bu durum insanların gücüne gitti. Bunun üzerine Resulullah buyurdu ki, fakat mübeşşirat, müjdeciler vardır. Orada bulunanlar dediler ki, ey Allah'ın elçisi, mübeşşirat nedir? Hazreti Peygamber dedi ki, Müslümanın rüyasıdır ve o, peygamberliğin cüzlerinden bir cüzdür. Bu hadisi şeriften de anlaşılıyor ki, sadık rüyaların fonksiyonu vahiyden mahrum kalan insanlar için bir müjdeci olmaktır. İşte Bediüzzaman Hazretleri söz konusu rüyalarda bu tebşiratlarına göre amel etmiş ve tamamen sünnet-i seniyeye uymuştur. Bu arada Allah'tan başka kimse gaybı bilemez iddiasını durmadan tekrarlayan müddeinin işine geldiğinde gayb okuma çabasını acaba nereye koyacağız? İftira atmaya gelince bir kahin kesilen müddei yoksa iftira ve suizan için gaybı okumayı caiz mi görmektedir? Müddeinin Bediüzzaman'a iftira atarken sık sık tekrarladığı cümlelerden bir tanesini buraya alıyoruz.
Said Nursi'nin saklandığı tevazu perdesi açıldığında ortaya çıkacak olan sadece büyük bir kibir, gurur ve bencilliktir. Alın size iftira ve suizan karışımlı bir gayb okuma örneği. Unutmayalım ki Allah müfterilere perdenin arkasını ve başkasının kalbinde geçeni göstermez. Onu olsa olsa salih ve doğru kullarına bildirir.